Oversize dikmeye bayılan bir marka. Ayakkabıyı da söylemedim sanırım size. <laughs> Bunu kim giyecek arkadaşlar? Hepimizi manken sanıyorlar ama manken değiliz yani. Bunun katlama stili. Hepinize merhaba. Bugün sizlerle Trendyol alışverişimi paylaşacağım. Kısa bir video olmayacak. Gördüğünüz gibi iki tane büyük kargo var. O yüzden uzun bir video yapmak istedim. Üstelik videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü nasıl kombinlediğimi de sizlerle paylaşmış olacağım. Öncelikle elime ilk gelen kargo ile başlıyorum. Gömlekler ve pantolonlar sipariş verdim. Birinci gömleğimiz bu. Umarım bedenleri olur diyerek başlıyorum. Çünkü bildiğiniz gibi oversize dikmeye bayılan bir marka kendileri. Gayet güzel olacağını düşünüyorum bunun. Küçük görünüyor. İkinciye geçelim. İkinci de böyle bir gömlek. Yeni desenler, yeni tarzlar deniyorum diyebilirim. Bakalım nasıl kombinlenecekler. Kafamda kombin oluşturarak aldım bunların hepsini. Bu da geniş gelmez umarım ama olacak gibi hepsi, bakalım. Oversize da çok kötü durmaz. Kalitesi de bayağı iyi kumaşın. Kalın bir kumaş. Bu gri pantolonumuz. Birkaç renk pantolon sipariş verdim. Kumaş pantolon arkadaşlar. Bayağı iyi duruyor olacak gibi. Hadi inşallah. Videonun sonunda da bedenlerini söyleyeceğim size. Kumaş kalitesi falan gayet iyi. Ve bir tane de kot pantolonu söylemiştim. Bunun da proporsiyonunun nasıl olacağını merak ettiğim ürünlerden birisi. Wow, şöyle bir şey de var. Bunu kim giyecek arkadaşlar? Şöyle kadraja sığıyor mu bilmiyorum ama böyle bir seksen falan bir insan <laughs> giyecek herhalde. Umarım benim boyuma çok uzun gelmez. Çünkü bayağı beğendim pantolonu şimdiden. Bir de Trendyol Milla'nın uzun yapma hastalığı var. Hem geniş hem uzun. Neden bilmiyorum. Hepimizi manken sanıyorlar ama manken değiliz yani. Boyum bir altmış beş bu arada.
Bu arada umarım klimanın sesi çıkmıyordur. Sıcak içeride yapamıyorum artık. Konum değiştirdim. Bunun katlama stili. <laughs> Bu ne ya? Garip bir şey olmuş kargoda. Gömleğimiz bu. Buna ne kumaş deniyordu? Viskon denebilecek bir kumaş yani. İkincisi de yeşil pantolon. Çok büyük gibi duruyor. Allah'ım sana geliyorum. Aslında beli olabilir ama şu genişliğe bakar mısınız? Ben bunu nasıl giyeceğim ya? Benden iki tane girer buraya. O kadar ki geniş ya. Niye bu kadar hem geniş hem de uzun kadraja sığmıyor? Böyle bir şey olacağına gerçekten hayal kırıklığına uğradım. Mankende durduğu gibi asla durmuyor yani. Eve gelen bilmiyorum, farklı geliyor sanki. Onların proporsiyonuna tam uyuyor ve mankendeki S beden diyorlar. Bilemiyorum. Gerçekten bilemiyorum. Bu da siyah. Aynısının siyahı demeyin bana. Bu da aynı geniş ve uzun çünkü. O kadar aldık, kombinleyeceğiz dedik. Kumaş kalitesi bayağı iyi. Bayağı kalın bir kumaşa sahip. Ama bedenlerin neden böyle? Giyince ben umarım fikrim değişir. Tek bir tane kot pantolon sipariş verdim sanıyordum. Bu da kot arkadaşlar. Renkli kot. Unutmuşum bunu. Bana sanki gömlek az geldi. Gömleğin birini getirmemiş olma ihtimalleri. <laughs> Bilemiyorum yani. Bu ne ya? Çok geniş. Bana mı öyle geliyor ama gerçekten geniş yani. Şimdi abartılı bir şekilde geniş geniş diyorum her şeyde. Ama öyle göreceksiniz birazdan da denemeye geçiyorum. Gömlekle pantolonu kombinledim. Pantolonun alt tarafı biraz geniş oldu ama beli iyi oldu. En küçük beden zaten otuz iki beden pantolon. otuz dört beden de gömlek. Gömlek de tam oldu. Şimdi içine koyup göster. Belinde çok hafif bir boşluk var ama otuz bir parmak kadar yani. Ama otuz iki beden en küçük bedeniydi yani ve ben kırk beş kiloyum. İdare edeceğiz, kemer falan da takılabilir. Bir de boyu çok uzun geldi. Dediğim gibi mankenlere özel yapmışlar gibi. Boyundan da biraz kestirmek gerekiyor. Bunu vermeyi düşünmüyorum. Çünkü zor bulunuyor bana pantolon. Pantolonu bu tişörtle kombinledim. Siz daha farklı böyle kırık beyazla da ya da krem rengiyle falan da kombinlenebilir diye düşünüyorum. Bu ayakkabıya uyumlu olsun diye almıştım bu pantolonu.
Uyumlu duruyor evet. Hani böyle bir bütünlük içerisinde ama pantolon gördüğünüz gibi etek pantolon gibi duruyor. Bana aşırı geniş geldi. kırk beş kilo olduğumu zaten söylemiştim ama bacaklarım falan da ince. Biraz da o yüzden olabilir. Yoksa beli tam oldu. otuz iki beden pantolon. Tişört de small. Ee, birkaç hafta, bir hafta falan önce almıştım bu tişörtü. Yine Trendyol Milla'dan. Bu gömleği de birkaç gün önce Fullamo'dan aldığım keten pantolonla, kumaş pantolonla yani kombinledim. Ve bence gayet uyumlu bir tercih oldu. Bu arada gömleğin dekoltesi de buraya kadar. Düğme burada bitiyor yani. Bundan sonrası açık arkadaşlar. Ona göre dikkat ederek alın. Biz biraz kapattık burayı. Gayet güzel, yoksa gömlek çok şık yani. Ben beğendim. İkisinin kombinin uyumu da çok iyi. Hatta yine bu ayakkabılarla da çok iyi olacağını düşünüyorum ben. Pantolonla gömleğin bedenleri de otuz dört beden. Ve şaşırttı pantolon beni. Beli tam oldu. Şöyle cepli. Oturdu yani. Buraları da oturdu arkadaşlar. Öbürleri bir tık daha geniş olmuştu. Bu pantolonu da vermeyeceğim, kalıyor. Ve gömlek de kalıyor. Tam oldu bedeni ve böyle bir kesimi var. İkisinin uyumunu da ben çok beğendim. Şöyle içine koyarak da kombinleyebilirsiniz. Ben bu gömleği gri pantolonla da güzel buldum. Üstelik gri pantolonun gördüğünüz gibi boyu da uzun değil nihayet. Mankende bir tık kısa duranları benim gibiyseniz eğer boyu alabilirsiniz. Üstelik ben bu pantolon biraz da böyle mevsimlik, yine yazlık da denebilecek bir pantolon. Öbür, biraz birkaç tanesi dediğim gibi kışlık kalın bir kumaşa sahipti. Bunun yazlık olmasını da ben çok sevdim. Çünkü yazın giyecek şeyler al-, alıyor, arıyordum biraz da. <laughs> Konuşamadım. O yüzden yani bunun farklı renklerini de almayı düşünüyorum. Demiş miydim otuz dört beden bu da. Üstelik şu ayakkabıyı da söylemedim sanırım size. <laughs> Annem her şeyi de o ayakkabıyla kombinliyorsun dedi. Arkadaşlar başka ayakkabım da var yine yazlık. Simsiyah. Düz simsiyah file bir ayakkabı da var. Şimdi onu nereden bulayım? <laughs>
Beyaz da var.
Ve bunun beyazı da var. İkisi de Lumberjack. Hem beyazı var hem siyahı var. Bu renkli olanı <laughs> şu an burada olduğu için bunu gösteriyorum. Düz siyah, düz beyaz file ayakkabılarla da diğer kombinlerimi uydurabilirsiniz. <laughs> Annem arkadan ona gülüyor. Bu da Lumberjack arkadaşlar ve e, bunun fiyatını da merak edenler için dokuz yüz yirmi lira. Gayet güzel, çok beğendiğim, çok rahat ve hafif bir ayakkabı. Hani buradan alıp size de tanıtmak istedim. Tanıtmadığımı varsayıyorum. O yüzden merak edenler için fiyatını falan da söylemek için elime aldım yani şu an. Bu pantolonla da daha önce alınan bu gömleği kombinledim. Gayet güzel oldu bence. Hatta bu gömleği yazın giymek istiyorsanız önünü açıp içine beyaz bir tişörtle de ya da e, beyaz bir şeyle de giyebilirsiniz. Gayet güzel olur ama benim bu pantolonda söyleyebileceğim tek özellik aşırı sıkıyor olması. Öyle bir belimi sıktı ki tamam lastikli olmasını seviyorum ama aşırı bana dar geldi. Bedeni neydi bunun?
Kimi otuz iki beden bana tam olurken kimi otuz iki beden geniş oluyor. Kimi otuz dört bedende böyle dar oluyor arkadaşlar. Bu da yani bana aşırı dar geldi. Şurada da bir kemeri var. Hoş bir detay. Ama bacak kısmı da aşırı geniş. Bu ne pehriz, bu ne lahana turşusu. <laughs> Gömleği de söyledim mi bilmiyorum, otuz dört beden. Ve fark ettim ki bu pantolonla da kombinlenebiliyor bu gömlek. Gayet bu da güzel oldu. Umarım kombin videosunu beğenmişsinizdir. Birkaç kişi benden kombin videosu da istiyordu. Hem kargo açılımı oldu, hem ürünleri size tanıttım, hem de nasıl kombinleneceğini gösterdim. Size bir fikir, bir yararı dokunduysa bu beni çok mutlu eder. O yüzden bir like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek vermiş olursunuz. Çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.